Bu yalancıların, bu sahtekarların sözleri süslüdür. Sözleri aldatmacalıdır. Onlar ne diyor hadis-i şerifte? Koyun postuna bürünmüş kurt gibidirler. Bakın aldatmaya bak. Koyun postuna bürünmüş. Yani o böyle yumuşacık, tatlı, toleranslı, ay İstanbul beyefendisi ne nazik ne kibar konuşuyor böyle. Ama kurt, kalbi kurt, Allah muhafaza eylesin. O yüzden o kimseler böyle kendi nefislerini ortaya çıkarlar ve dervişlerin ömrü onların hakikatini görmeye yetmez. Çünkü dervişler de kör, çalışmaz. O üstad dervişlere demez günlük en az 5000 tevhid çekin. Sabah namazından önce başlayın. Sabah namazı çıkıncaya kadar 5000 tevhidi bitirin. Günlük 5000 tevhid çekmeye gayret edin demez. Neden demez? Eğer o kimse 40 gün 5000 tevhid çekerse kalbine ilham gelir çünkü. Onun kalbine ilham gelirse hakikati görür, hakikati bilir. Bu şeyhin işine gelmez. O şeyh o dervişleri zikre yönlendirmez. Bulur o yönlendirecek bir şeyler. Aman Allah'ı zikredin demez. Allah'ı çokça zikredin demez. Ayetle sabit. Sabah akşam Allah'ı çokça zikret. Ayaktayken, otururken yanlarının üzerinde Allah'ı çokça zikret. Ve namazları kıldıktan hemen sonra der. Namazı kıldıktan hemen sonra ayaktayken, otururken yanlarınızın üzerine Allah'ı çokça zikredin. Allah'ı çokça zikretmezsen kalp gözün açılmaz. Allah'ı çokça zikretmezsen Allah kalbine ilham etmez. Allah'ı çokça zikretmezsen senin kalbin kararık, öyle kararmış vaziyette kalamaz ve hakikati sen asla ölünceye kadar göremezsin. Allah'ı çokça zikretmezsen, peygambere tabi olmazsan, sen peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerini rüyanda da halinde de göremezsin. Peygamberi göremezsen sen dördüncü makama gelmemişsindir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında halinde gören, görmeye devam eden dördüncü makama gelmiştir ki mutmainne makamıdır. Mutmainne makamı demek kalbin ilham alması demektir. Sana bunu da öğretmez. Neden? O kendisinin yalancı olduğunu biliyor. O kendisinin sahte bir icazetli olduğunu biliyor. O kendisinin manevi bir rehber olmadığını biliyor. Süste güzel. Cübbesi yakışıklı, kol düğmeleri İngiliz kraliyet ailesine ait. Tabii.
Onun sarığı da süslüdür. Onun cübbesi de süslüdür. Az önce Cafer'e bir resim gösterdim. Kılıçla bile o böyle poz verir. Süs de güzeldir. Foyası çıkar ama dervişin orada ömrü gider. Dervişin ömrü gider.